Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız programda 100'den başlayıp 1'e kadar olan sayıları alt alta yazdıracağız. Bir tane değişken tanımlıyorum. Integer olarak bir değişken tanımladım. For dedim. İ'miz 100'den başlasın. İ büyük eşit 1 oluncaya kadar devam etsin. Eksilerek devam edecek. 100'den başlayıp 1'e doğru devam etmesini istediğimiz için sadece yazdırma işlemimiz kaldı ekrana. Printf ile ekrana da yazdıralım arkadaşlar. Alt alta yazdırmak için ters slash n diyoruz. Çalıştıralım arkadaşlar. For'da bir hata var. Pardon arkadaşlar. Çift tırnağı almışım. Dalgınlığımıza gelmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 100'den başlayıp 1'e kadar sayıları yazdırıyor. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.